Beşiktaş yeni santraforunu Belçika'dan getirdi. Güçlü, fizikli, Kore işi. Önde basan Sergen Yalçın sisteminin yeni bitiricisi. Hyeon-gyu Oh, Tammy Abraham sonrası golcü rolünün yeni sahibi. yirmi dört yaşında Güney Koreli. Altyapıdan profesyonelliğe kadar yolu Suwon Blue Wings'te yürüdü. Arada sadece Sangju Sangmu'da geçirdiği on altı aylık kiralık dönemi var. Bunun nedeni Güney Kore'de iki yıl zorunlu askerlik hizmeti. Sangju Sangmu da orduya ait bir takım. Oh burada geçirdiği günler sayesinde askerlik hizmetini tamamlamış oldu. iki bin yirmi ikide yuvası Suwon'a dönüp on üç golle takımının en skoreri oldu. Ülkesinde düzenlenen organizasyon maçları ve Kore'de bulunan Avrupa scoutları sayesinde adı ufak ufak duyulmaya başladı. Peşine Tottenham'a kırk bir yıl aranın ardından Avrupa'da kupa kazandıran Ange Postecoglou ile parlak bir dönem geçiren Celtic'te takıldı. Yaklaşık üç milyon euro bonservisle imzayı attı. Yeni takımına katılmadan önce Postecoglou'dan epey övgü aldı. Oh'u bir süredir izliyorum. Hırslı, gelişmeye ve başarıya ulaşma istekli ve kariyerinde bir sonraki aşamaya geçmeye hazır bir oyuncu şeklinde tanımladı. Celtic'e devre arasında katıldı. yirmi bir maçta toplam beş yüz doksan iki dakika süre aldı, yedi gol attı. Bu da seksen dört dakikada bir skor demek anlamına geliyor. Ertesi yıl yirmi altı maçta yedi yüz yirmi beş dakika. Bu kez beş gol. Yani beş kupa kaldırdığı Celtic'te totalde bin üç yüz on yedi dakika süre aldı. Toplam on iki, yani neredeyse her yüz dakikada bir kez rakip fileleri havalandırdı. İstatistiksel olarak dikkat çekmese de verimlilik kokusu alan Genk kancayı taktı. Hemen hemen İskoçya'ya gittiği rakama iki nokta yedi milyon euroya Oh'u kadroya kattı. Belçika ekibi onun verimlilik tarafını ilk sezon çok baskın kullandı. kırk bir maç ama sadece sekiz yüz altmış yedi dakika. Yani maç başına ortalama yirmi bir dakika. on iki gol, üç asist. Yani her elli yedi dakikada bir skora direkt katkı. Bu sezon süreleri artsa da geçen sezon olduğu kadar verimli değil. Yine de piyasa değeri pik yaptı. Temel sebebi Avrupa Ligi'nde Rangers Braga ve Basel'e üç gol atmış olması. Avrupa vitrininde yaptıkları pazarda onun değerini yukarı çıkarttı. Tammy Abraham sonrası golcü arayan Beşiktaş on dört milyon euroya gemileri yaktı. Sergen Yalçın sisteminde golcü rolünü Oh devraldı. Peki artıları eksileri neler? Profili siyah beyazlı hücum hattına uygun mu? İkinci soruya detayları anlatmadan önce cevap verelim. Kağıt üzerinde evet uygun. Sergen Hoca'nın önde baskı temelli futbolunda ki bunu en belirgin şekilde Fenerbahçe maçında gördük. yirmi ikinci dakikada iki sıfır öne geçmişti siyah beyazlılar, önde boğan bir baskıyla. Oh da bu isteneni verecek bir oyuncu ama nasıl?
bir seksen yedi boyunda. Boyundan daha fizikli bir oyuncu ve her şeyden önemlisi güçlü ve yırtıcı. Top taşımayı da seviyor. Çok süratli olmasa da patlayıcılığı var. Kısaca rakip stoperler için yorucu, temastan da kaçınmayan bir tip. Bu yönleriyle tahminen hedeflenen tarzda direkt meçleşiyor. Tabii bunu hücum partnerleriyle de izlemek, tartmak gerek. Ve yirmi dört yaşında, yeni yaşına Nisan'da girecek. Onu Celtic'e transfer etmeden önce incelen Postecoglou'nun yorumundan bahsetmiştik. Gelişme açık, hırslı, istekli gibi kelimeler kullanmıştı. Öyle de. Sahadayken çiziyor çünkü sahada olmadığı anlar çok. Henüz on bir oyuncusu değil Koreli. Bu belki de onunla alakalı en büyük dezavantaj. Celtic ve Genk'te hep ikinci forvetti, birinci adam değildi. Beşiktaş'ta santrafor kimliğinde iki isim var şu an. Mustafa Hekimoğlu ve o. Ödenen bonservisi de düşününce bu kez bir ana rol oyuncusu olarak geliyor. İyi bir şutör, hatta ilginç vuruşlarla ters ayağı olan soluyla da şaşırtıcı vuruşlar çıkartabiliyor. Ancak en çok eleştiri aldığı nokta bitiriciliği. Safkan bir bitirici diyemeyiz o için. Bir diğer eksisi de fizikselliğine nazaran dayanıklılığının zayıf oluşu. Özellikle hacimli ve iri savunmacılara karşı zaafları var. Fiziğini ve gücünü etkin kullanamayabiliyor. Üstelik on dört milyon euroda bonservis ödendi. Koreli kimliğiyle özellikle Almanya'da piyasası var Oh'un. Örneğin Stuttgart iki bin yirmi beş yazında onun için istekliydi. Hatta Woltemade'nin Newcastle'a gidişi sonrası yirmi sekiz milyon euroyu da gözden çıkarmışlardı. Planlama da uzun vadeliydi. Sağlık kontrolünde geçmişte yaşadığı bir çapraz bağ şikayetinin kalıntılarıyla sözleşmeyi ilk etapta kiralığa döndürmek istediler. Anlaşma tıkanınca vazgeçildi, Genk'te kaldı. Hala takip edilen bir isim. Beşiktaş'ta da gelişim gösterirse bonservisini amorti edebilir. Unutmamak gerek. Koreli genleriyle Hyeon-gyu Oh güçlü, çalışkan bir forvet. Beşiktaş gol yolları da artık ona emanet.